Selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim, ben iyiyim. Bugün çok güzel bir uzay listesi videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizler için iki forma sahip 5 uzay listesini derledim. Videomuza geçmeden önce şimdiden kanala aşağıdan abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bu dediklerimi yaptıysanız videomuza geçebiliriz.
Bazı balık dostlarına günlerini göstereceğim.
Bir planın olduğunu sanıyordum.
Ultimatrix çalıştığı sürece var.
Yani pek bir planın yok.
En eski ve favori olanı deneyeceğim.
Yüzençene, timsah, yılan balığı, fener balığı ve köpek balığı gibi dünyanın sudaki yaşamıyla ortak bir özellik paylaşır. Ve vücudu çoğunlukla gri renge dayanır. Bir insandan farklı olarak ellerinde 4 parmağı, ayağında ise 2 parmağa sahiptir. Kafasında ise fosforlu bir ışık bulunur. Ayrıca kafası gibi çenesi de oldukça sağlamdır. Yetenek olarak ise istediği zaman bacaklarını üçgen çizgili bir balık kuyruğuna çevirebilir. Bu da ona denizde yüksek hızda yüzme olanağı sağlar.
Hadi şunlara günlerini gösterelim.
Aynen diğer suda yaşamını sürdüren canlılar gibi su dışında fazla hayatta kalamaz. Su dışında kalması onun hızlıca kurumasına ve ölmesine neden olabilir.
Nefes alamıyorum. Su istiyorum. Su, su. Nefes alamıyorum. Su, su.
Yardım edebilirim. Hamburgerim acılı olsun.
Ha, buna çok sevindim.
Aa! Ha?
Umarım bu da seni sıkmaz.
Yıldırım Gülle'nin sırtında, omuzlarında ve kollarının arkasında sarı zırh kaplaması vardır. Ayrıca oldukça iri yarı, geniş omuzlu bir uzaylıdır. Çoğunlukla beyazdır ve üst tarafının yarısı da siyahtır. Hatta her iki elinde de bir pandanınkine benzer renk şeması bulunur. Yıldırım Gülle bir küreye dönüştüğünde arka plakaları ve ellerindeki plakalar onu kaplar ve bir top haline gelir. Küre formunda dairesel çizgiler vardır. Bununla beraber dairesel plakaların çevresinde siyah çizgiler bulunur. Ayrıca yan plakaları omuzlarındaki plakalardır. Yetenek olarak ise insanları ve oldukça büyük nesneleri küre biçiminde barındırabilir ve onlara sahip olduğu koruma düzeyini sağlayabilir.
Ew! Do you have any
Ayrıca küre formuna geçtiğinde düşmanlarına hızlıca çarparak onları ezebilir. Fakat çok fazla hız alırsa durmakta veya yönünü kontrol etmekte zorlanır.
Yaşlıların saldırısı. Buradan çıkmalıyım.
Yaralanmamışsın.
Gölge hayalet gazlı bir görünüme sahiptir. Gazlı bir görünüme sahip olması onu hayalet benzeri bir uzaylı yapar. Ayrıca neredeyse her yerinde siyah çizgiler bulunur. Derisi altında ise siyah beyaz çizgili dokunaçlar vardır ve istediği zaman onları çıkarabilir.
Gerçekten korkunç bir şey görmek ister misin?
Eğer derisi yırtılır ise gerçek formu ortaya çıkar.
Ama şimdi gerçek kimliğini ortaya çıkarabilirim.
Gerçek formunun rengi ise mor renge dayanır ve oldukça korkunçtur. Gölge hayaletin yetenekleri ise uçuş, havaya yükselme, katı maddede evreleme, soyutluk, görünmezlik ve vücuda sahip olma gibi efsanelerden gelen geleneksel hayaletlerin çeşitli yönlerinden oluşur. Ayrıca ışık gölge hayaletin en büyük zayıflığıdır. Eğer bir güneş ışığa maruz kalırsa yanar, hatta ölmesine bile sebep olabilir.
Bakalım sen başka birinin içine hapsolabilecek misin?
İşte bu yüzden dış derisinin altında kalmak zorundadır. Dış derisi onu güneş ışığından korusa da asıl gücünü sadece gerçek formunda kullanabilir. Yani dış derisinin dezavantajı da var.
Albedo'yu hemen durdurmamız gerekiyor.
Bongo'dan uzak dur.
Ben biraz bekler misin?
4'e karşı 1 mi? Dostum, bu tip tuhaflıkları çok seviyorum.
Enerji mi? <laughs> Enerji her zaman iyidir.
NRG sürekli olarak saf, kırmızı, radyoaktif enerji yayan fiziksel bir varlıktır. Radyoaktif enerjisinin bir kısmını dışarı salabilen üç yarığı olan koyu yeşil, deniz mavisi fırına benzeyen bir koruyucu giysi giyiyor. Koruyucu giysisinin kafa kısmında bir kol bulunmaktadır. Ayrıca omuzların olduğu kısımlarda, her elinde ve göğüs kısmında civatalar bulunur. En yaygın yeteneği ise metal nesneleri aşındırabilen, daha doğrusu eritebilen, koruma giysisindeki havalandırma deliğinden yüksek oranda radyoaktif enerji ışınları ateşlemedir. NRG'nin gerçek formunda her iki kolunda iki bileklik, bir kemer ve her iki bacakta da iki dizlikten oluşan yeşil ve siyah bir alt seviye koruyucu elbise giyiyor. Ayrıca tıpkı gölge hayaleti gibi gerçek formuna çok çevik hale gelir ve hem uçma hem de sınırlı evreleme yetenekleri kazanır. Koruma giysisi ise çeşitli yetenekleri de tamamen ortadan kaldırır. Bu nedenle koruma giysisi içindeyken uçamaz, öte yandan takım elbise onun fiziksel gücünü arttırır.
Kimin tarafındasın sen?
Aslında bu biraz karışık sayılır.
Karar verdiğinde haberim olsun.
Sıkı dur büyük baba. Benevolon buna karşı ne yapacak göreceğiz.
Vampir mı? Hem de gündüz gündüz. Çölün ortasında hem de.
Geri çekil Hubble.
Vampire, soluk tenli, yeşil gözlü ve keskin sarı dişleri olan vampir benzeri bir uzaylıdır. Ayrıca keskin pençeleri olan yeşil parmaklı siyah eldivenler ve üzerinde sivri ucu olan yeşil bir maske giyiyor. Ayrıca kafası da oldukça büyük ve yeşil gözleri var. Vampire'ın kollarının altında bir yarasının kanatlarını andıran yeşil kanatlar da vardır. Yarasa formunda da aynı boyutta kanatları olan küçük siyah bir top haline gelir. Yüzünün minyatür bir versiyonu vücudunun ön tarafında bulunur. Yetenek olarak ise Vampire canlıların enerjisini emerek onları tüketebilir. Ayrıca kurbanlarının enerjilerini tamamen tüketecek olsaydı tıpkı Darkstar'ın kurbanlarına benziyor olurlardı. Aynı zamanda da tıpkı Lord Transl gibi Vampire de gözlerinden hipnoz edebilir.
Saldır!
Ayrıca güneş ışığından zarar görebilir ve sıcak bir ortamda kısa süreden fazla kalamaz.
Ah, böyle çok daha iyi.
Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Her zamanki gibi aşağıdan kanala abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. O zaman bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.